Bir sanat ya da düşünce eserini tanıtırken eserin zayıf ve güçlü yönlerini belirtme, bir yazarın gerçek değerini yansıtma amacıyla yazılan yazılara eleştiri yani tenkit denir. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi bir eleştiriden alınmış olabilir? Servete faziletin yükü demekten daha iyi bir ad bulamıyorum. Ordu için ağırlığı neyse fazilet içinde servet odur. Atılamaz, geride bırakılamaz. Sonra da yürüyüşlere engel olur. Hatta bazen ordu ağırlığa bakayım derken savaşı kazanamaz. Kazansa bile pahalıya mal olur. Bütün bu servetin gerçek hiçbir faydası yoktur. Burada kendi serbest bir biçimde şahsi düşüncelerini aktarmış. Düşüncesini aktardığı için de okuyucuyu da karşısına almadan bunu yaptığı için deneme olmuş bu metnin türü. Yakup Kadri'nin 1922'de yayımlanan Yaban romanı, yazarın en beğenilmiş ve en çok okunmuş yapıtıdır. Bunda konusunun 1930'lu yılların toplumsal düşüncelerine denk düşmesi kadar yazarın öteki yapıtlarına göre daha basit, okunması daha kolay olması da etkin olmuştur denebilir. Burada tıpkı yukarıda sorunun bizden istediği gibi bir sanat veya düşünce eseri, yani şu Yaban eseri ve Yakup Kadri yazarın gerçek değerini anlatmış. Burada basit, okunması kolay olması şeklinde şahsi görüşlerinde belirtmiş. B seçeneği eleştiri türünde kaleme alınmış bir yazıdır. B seçeneğini kenarda tutalım. C'ye gelelim. Yaşar Kemal Türkiye'den aldığı birçok ödülün yanı sıra uluslararası Cino del Duca ödülü, Legion d'Honneur nişanı, Komendör payesi, Fransız Kültür Bakanlığı Commandeur des Arts et des Lettres nişanı, Premi International Catalunya, Fransa Cumhuriyeti tarafından Legion d'Honneur Grand Officer rütbesi, Alman Kitapçılar Birliği Frankfurt Kitap Fuarı Barış Ödülü'nün de bulunduğu 20'yi aşkın ödül, ikisi yurt dışında, 5'i Türkiye'de olmak üzere 7 fahri doktorluk payesi almıştır. Bu nereden alıntı olabilir? Yaşar Kemal'i anlatırken, onun biyografisinden söz ederken bir kesit, bir alıntı olabilir bu metin. D'ye gelelim. Gazete fıkracılığının bizde ilk örnekleri Tanzimat'tan sonra Şinasi ve Namık Kemal'in kısa makaleleriyle ortaya çıkmıştır. Çağdaş anlamda fıkra niteliği taşıyan yazıların yayımı ise bu yüzyılın başlarında görülür. Fıkra türünün gelişmesinde 19. yüzyılın sonları ile 20. yüzyılın başlarında çıkan dergilerin de büyük etkisi olmuştur. Servet-i Fünun, Genç Kalemler, Dergah ve Türk Yurdu gibi edebiyat dergileri gerçekten birçok yazarımıza fıkra türünde de yazı yazma fırsatı sağlamıştır. Burada da biraz daha bilgiye dayalı bir metin var. Yani bir eleştiri yok. Sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir.